Bugün sizlerle birlikte Yörük usulü kışlık fasulye kurutacağım. Bugün Osmanlı mutfağının son dönemlerinden beri Anadolu'da süregelen bir gelenek. Özellikle Toros, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu Yörükler yazın taze fasulyeyi kurutup kışın göç ettiğinde yayladan inişte hazırlık olarak saklarlardı. Kurutulmuş yeşil fasulye bazı yörelerde kuruluk, kurutma fasulye veya yazdan kalma fasulye de denilir. Bu arada da bahçemizin en son halini, yazın bitimi, kışın başlangıcının olduğu son halini gösteriyorum sizlere. Rahmetli anneannem yazın kuruttuğu yeşil fasulyelerle öyle güzel yemek yapardı ki her lokmasında geçmişin tadı gizliydi. Ben de bu geleneği yaşatmak istedim. Fasulyelerimi sabah erkenden topladım. En tazesinden ve diri ve olanlarından güzelce şöyle temizledim ve ikiye böldüm. Ne kadar taze olursa kışın o kadar güzel pişer. Ne çok kalın ne çok ince olmalı. Sonra pamuk ipleri hazırlıyorum. Tıpkı eskilerin yaptığı gibi. Fasulyeleri tek tek diziyorum. Her biri kışın sofralarımıza gelecek bir lokma lezzet olacak. Bu görüntülerde de gördüğünüz gibi sabırla ipe diziyorum. Evet, biraz zahmetli ama inanın değiyor. Çünkü kışın tencerede pişerken o yazın kokusu geri geliyor. İnsanın içi huzur doluyor. İpler hazır olunca onları gölge bir yere asıyorum. Doğrudan güneşe değil. Sıcak ve esintili bir yerde fasulye çok güzel kurutulur. Günde 1-2 defa yerini değiştirirseniz her tarafı eşit kurur. Ortalama 4-5 günde fasulyeler çıtır çıtır oluyor. Rengi biraz sararır ama asıl o zaman hazır demektir. Yörük mutfağında fasulye kurusu, Yörüklerde göçebe yaşadıkları için dayanıklı ve taşınabilir gıdalar hazırlamak zorundadırlar. Bu yüzden kurutma, tuzlama ve yağda saklama yöntemleri çok yaygındır. Doğadan tabağa bir hikaye. Bu yöntem atalarımızdan kalan bir miras. İster tepside, ister ipe dizerek kurutabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde videolarda kışın bu yemeği nasıl hazırladığımı sizlere göstereceğim. Hoşça kalın.